O zaman tek tek onları al, bakalım ülkenin en faydalı, en büyük kursları kimmiş karar verin. Emredersiniz efendim. Şimdi birini içeri alıyoruz. Güzel bir var. Ülkemizin her bir bir Neler yapıyorsun mesela? hizmet etmeye devam edeceğiz. Güzel. Yaptıkların gerçekten takdire layık şeyler. Ama dur bakalım diğerleri neler yapmış. Sayın bakalım ben doktorum. Alanımla ilgili olan her şeyi okuyup öğrendim. Şimdi ise ülkemizin insanlarına kendimi adadım. Sen neler yaptın? Doğmuş kanker olanların gözlerini açabiliyorum. Tersilerin ki köyü... Belki bu tedarikçilere ihtiyacı var. Bakalım diğerler neler yapmış? Sayın Bakanım, ben Mühendisim. Büyücümü Teknoloji Bakanlığı'ndan geliştirmeye çalışıyorum. Neler yapıyorsun? Bu ülkenin senin gibi faydalı insanlara ihtiyacı var. Bakalım diğerler neler yapmış? <laughs> sayın Bakanım, ben bir vali. Anlat bakalım sayın vali. Sen neler yaptın? Efendim, gece gündüz demeden ülkemiz kız. Yöneticide de dino öyle olmalı. Bakalım başka kim kalmış. Şu hasta halinden olsa gerek. Siz de dahil hiç biriniz beni tanımadınız. Ki ee, daha önce karşılaşmış mıydık? Evet, karşılaşmıştık. Kimsiniz siz? Ben şu gördüğüm mimarın, doktorun hocam. Kusurumuzu bağışlayın. Bir an Affedin hocam. Evet. Aradan çok zaman geçti. Tanıyamadım. Evet arkadaşlar, hocamızın dediklerini duydunuz. Bizler onun eseriyiz. Dolayısıyla da yaptıklarımız onun eseridir. Bu yüzden ülkenin en büyük insanı olarak